Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki geçen videoda ben kazanmıştım. Şimdi Kral Köle videosuna geçiş yapacağız. Arkadaşlar İlkim şu anda çok sabırsız ve çok korkuyor. Ne olacağını bilmiyor. Şimdi her şeyden önce bir 10 dakika süremiz var. Dış sesimiz var. Dış ses toplamda 10 dakika süre tutacak. 10 dakika boyunca kölem olacak. Ona istediğim her şeyi yaptırabileceğim arkadaşlar.
Çok kötü şeyler yok.
Her şey var. Tabii burada ne var? Bir kral var. Kral.
Yok. Kral ben. <laughs>
Şimdi kraldan sonra ne geliyordu arkadaşlar? Köle. Kölemizin nesi var? Gel buraya. Bırak bana bırak. İlk başta ben hazırlayacağım. Seni ben süsleyeceğim.
Ya.
Şimdi her şeyden önce kölemizin bir köle olması için bekle. Bekle. Kölenin eli yüzü pis olur.
Ya baba. Bu hareketi
Bekle. Tamam. Şimdi bekle öyle bakalım. Bakalım nasıl olmuş.
bakabilir miyim?
Ay çok kötü. Hayır, bekliyorsun.
Bakabilir miyim?
Şimdi kölemizin şöyle kafasını da bir şey kapatalım. Şuradan bir çıt çıt. Tamamdır. Şimdi ben de şunu takayım. Evet. Şimdi arkadaşlar ve İlkim, sana şunu söyleyeceğim. Biraz böyle gelir misin? Ben sana ne söylersem peki efendim kralım diyeceksin. Peki kralım diyeceksin.
Kralım.
Evet, tamam mı? Süremiz başlatıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Süremiz başlıyor. 3, 2, 1, başla. Ben ne istersem onu yapacaksın. Peşimden hiç ayrılma ama arkamdan gel böyle. Kralım, kralım diye arkamdan gel şu an.
Kralım, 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 kralım. Sen çok yaşa kralım, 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 kralım.
Çok konuşma. Geç şurada bekle. Şuraya bekle. Bekle orada. Köle. Dört ayak üzerinde ol. Eşek pozisyonu al. Eşek pozisyonu al.
Çıkma.
Hayır. Kedi gibi miyavlayarak peşimden gel. Kalk ayağa, tamam kalk. Şu koltuğu düzelt. Koltuğu düzelt. Oturacağım ben oraya. Düzelt. Yönünü çevir. Düzelt. Psikole çabuk.
Buyurun efendim. Buyurun diyecektim.
Niye şımarıyorsun sen? Kralım var. Hey. Düzgün dur. Elin nasıl duracaktı? Elin nasıl olacaktı elin? Geç şöyle. Az uzakta dur. Pis pis kokuyorsun zaten. Git bir bana su getir. Çabuk. Git su getir. Buraya gel ilk başta, buraya gel. Hayır, buraya gel. Ben sana bir şey emrederken ne diyeceksin?
Peki efendim.
Hadi yürü.
Su getir bana. Çabuk pis köle, neredesin?
Tamam.
Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun? Şşt! Ciddi ol. Terbiyesiz. Kralın var senin karşında. Al götür şu suyu ya. Gözüm görmesin seni. Yürü. Hayır gel buraya gel. Vazgeçtim gel. Ben sana götür dediğimde tamam efendim demeyecek miydin?
Tamam efendim.
Çömel. Kalk. Çömel. Kalk. Kalk. Çömel. Şimdi seninle otur kalk oyunu oynayacağız. Ya da deve cüce oyununu oynayacağız. Yandığın anda bir şamar gelecek. Her yanlışta bir şamar. Hadi kalk bakalım. Deve. Cüce. Deve. Cüce. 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 Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Kendine bir şamar at hadi çabuk. Kendine bir şamar at. <laughs>
Elime geldi bayağı.
Şu ayakkabımı çıkart. Ayakkabımı çıkart.
Peki efendim. <laughs> Nasıl bir ayak efendim?
Çıkart ayakkabımı. Çorabımı da çıkart. Çorabımı da çıkart.
Hayır.
Çorabımı da çıkart. Git bir tane ıslak mendil getir oradan hadi çabuk. Şu tırnaklarım pislenmiş. Çabuk.
Islak mendil yapmış.
Çabuk ıslak mendil git. Git bul.
Islak mendil çöptü.
Git bul.
Islak mendil çöptü.
Çabuk. Çabuk git bul. Koş.
Ya.
Koş.
Peki efendim ben.
Neyse vazgeçtim. Geri giydir ya. Vazgeçtim. Geri giydir.
Peki efendim.
Şimdi kralım sen çok tatlısın. Kralım sen bir tanesin. Söyle bakalım hadi.
Kralım sen çok tatlısın. Kralım sen çok güzelsin.
Giydir çorabımı hadi. Pis köle! Çorabımı yere düşürüyor. Giydir. Çabuk giydir.
Dur tarafı nerede?
Hadi giydir.
Baktım bak.
Koklatırım ayaklarımı sana bak çabuk. Nerede? Ayakkabımı da giydir. Tamam bırak bırak. Çekil, bir şey beceremiyorsun. Şurada dur. Şurada dur. Hiçbir şey de beceremiyorsun. Bu tarafa gel. Gel. Hayır. Sen biraz arkamdan gel.
Topla şuraları. Bu ne pislik? Al onu. Topla çabuk. Topla. Ne bu pislikler böyle? Şunu da topla.
Ay nereye koyayım?
Topla hepsini, topla. Pislik seni. Ne hale getirmiş buraları bak bak.
Ben mi yaptım?
Şşş. Kralla nasıl konuşuyorsun sen? Ceza. Geç şuraya. Geç şuraya, ceza vereceğim sana. Ben bir eşeğim de.
Ben bir eşeğim.
Kralıma karşı geldim.
Kralıma karşı gel.
Ben pis bir köleyim.
Ben pis bir köleyim.
Bekle orada. Bekle. Kralına karşı gelmenin sonu yüzünü kendi kendine boya bakalım. Kendi kendine boyayacaksın. Boya.
Kaç kere?
Boya biraz, ben dur diyene kadar. Boya. Bir taraftan da özür dilerim de.
Özür dilerim.
Özür dilerim de.
Özür dilerim.
Tamam yeter, yeterli.
Özür dilerim.
Tamam bırak, yeter. Yeter. Vicdan da yapıyorum ya arkadaşlar ya. Acıyorum aslında da. Hadi topla oraları hadi. Köleye bak ya. Götür içeri, içeri götür. Getir buraya. Götür, götür. Sonra da ben yerimde oturuyorum. Bana hızlı bir şekilde bir çay getir hadi bakalım. Çay doldur getir. Çabuk. Çabuk. Koş. Kölesin. Pis köle. Ben buraya oturuyorum. Bekle. Bana bak. Ben buraya oturuyorum. Bana çay dolduracaksın, tamam mı? Köle doldurmadın mı daha çayımı? Gel böyle. Gel şurada dur. Orada öyle bekleyeceksin. Bekle öyle. Kıpırdama. Pis köle. Tamam efendim diyeceksin.
Tamam mı?
Şekerimi at ya. At şekerimi. At. Karıştır. Karıştır. Karıştır, karıştır. Kaç dakika oldu daha? Şu anda dış ses kaç dakika oldu?
Şu an son 3 dakika kaldı.
Tamam bırak, yeter. Yeter. Bırak. Elimi mi yakacaksın? Şunu da ver. Bekle öyle. Nasıl çay doldurmuşsun böyle? Hadi biraz şebeklik yap. Bırak o tepsiyi, beni güldür. Ben eğlenmek istiyorum. Şebeklik yap.
<laughs>
Şebeklik yap, güldür beni pis köle. Dur, çay var elimde. Köle. Bak ceza veririm sana. Güldür beni hadi, şebeklik yap.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Güldür hadi beni. Ne söyleyeceksin? Güldür hadi çabuk.
Koala koalaya ne demiş?
Ne demiş?
Gel beraber seninle kölecilik oynayalım. Ben köleyim, sen kölesin demiş.
<laughs> Bir tane daha söyle.
Köpek köpeğe ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Gelin beraber birlikte fıkra söyleyelim demiş.
Ne söyleyeyim demiş?
Fikri.
Ne? Fikrin ne ya? Sallıyorsun şu anda.
Bak ben sana dedim ya, o yüzden.
Köle! Düzgün dur karşımda. Doğru düzgün bir şey bile anlatamıyorsun. Başka bir şey anlat.
Bir adam varmış, o da ölmüş.
Çok mu komik? <laughs> Çok mu komik?
Hatta bir köle varmış. O da hayır.
Ölmüş.
Bir köle varmış.
Köle varmış, eli yüzü boyanmış.
Köle varmış. Onun kafasında taç varmış ama aslında köleymiş. Hatta ona bir kral olanı da birazcık bir şeyler verecekmiş. <laughs> Bir köle varmış.
Niye şımarıyorsun? Pis köle! Susar mısın?
Bir kral varmış ölmüş.
Sus!
Bir köle varmış o da ölmüş.
Bak cezalandırırım. Tek ayak üstünde bekle. Tek ayak üstünde bekle. Ayağın düşerse öbür ayağını iki ayak havada asarım seni. Yukarı asarım.
<laughs>
Düşmeyecek o ayağın. Dokunma hiçbir yere. Güldüremiyorsun bile beni. Çabuk hadi. Çabuk.
Son 1 dakika.
Çok keyifli oluyor. Neyse tamam, gel biraz sırtıma masaj yap hadi gel. Gel sırtıma masaj yap biraz. Tamam indir ayağını, indir. Acıdım hadi. Aa, yavaş pis köle. Yavaş yap. Oh. Köle. Git bana bir kraker getir ya, yürü. Hadi git bir yerden kraker getir. Çabuk. Tuzlu olsun böyle, yürü. Koş. Koş. Aç çabuk, çabuk aç. Kraker yedir hadi bana.
Süre bit.
Hayır.
Evet, kölelik bitti.
Hayır. Hayır.
Kölelik bitti.
Hayır.
Köle.
Yedir hadi bir tane yedir bari bana bir tane.
Ver onları. Bunları.
Arkadaşlar inanılmaz keyifli oldu. Arkadaşlar çok keyifliydi Kral Köle. Eğer ki videonun gelmesi devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kızım bir hoşça kal yapalım mı? Peki bir dahaki yarışmada kraliçe köle olur mu acaba? Sen mi kazanacaksın? Tamam, bir dahaki oyunda bakalım arkadaşlar kim kazanacak. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.